Bir büyük aşkın peşinden Türkiye'ye gelmiş biri. Yalçın Doğan'ın en büyük aşkı ne?
Gazetecilik.
Gazetecilik. Onun için zaten bildiğim için. Bildiğim için. O gazetecilik seni de nereden nerelere sürükledi hep yani.
Aynen öyle oldu.
Mutlu musun böyle bir mesleği seçtiğin için?
Yani dünyaya 1000 defa gelsem herhalde 1000 defa gazeteci olurum.
Vallahi. Yapma ya.
Evet, yani televizyoncu değil, bak o ayrıma dikkatini çekmek isterim seni.
Büyük keyif. Gazetecilikten bahsediyorum.
Gazete, yani şimdi televizyon, internet vesaire, görüntü, medya aldı başını gitti. Ama kalıcı olan, esas olan her türlü tartışmaya rağmen yine de gazetecilik diyorum.
Türkiye'nin en usta gazetecilerinden birisin. Hiç bu mübalağa, sen estağfurullah diyebilirsin. Bence öylesin. Peki ne değişiyor? Yani ilk başladığın anla şu anda bambaşka bir gazetecilik türü var.
Evet.
Yalçın Doğan olarak farkı ne olarak görüyorsun?
Çok, çok ciddi bir teknolojik değişim her şeyden önce tabii. Düşünsene, biz seninle de beraber Milliyet'te çalıştık yıllarca.
Tabii çok çalıştım.
Ama ondan önce ya fax yoktu. Fax. O yoktu. Ondan sonra telefon zaten otomatik değildi ki, işte 03 bilmem ne vardı, şimdi nereden bilecek insanlar, yazdırılıyor acele, nur içinde yatsın.
Telefonla mı yazdırıyordunuz? Evet. Yazdırılıyor önce.
Ecevit'in bir mitingine gitmiştik.
Evet, suyumuzu da
Gerede'de, bu 77 mitingi ve Gerede'de tam işte 12 Eylül öncesindeki sağ sol çatışması, terör ortamı falan.
ateş edildi galiba Ecevit'e.
Ecevit mitingde konuşurken ateş edildi. Biz de oradaydık ve indi kürsüden insanların üzerine yürümeye başladı. Onlar yürüdükçe insanlar kaçmaya başladılar. Ondan sonra belli ki bindirilmiş kıtalar nereden geldiği belli değil. Sonra kaymakamlık binasına geldi. Haber yazdıracağız. Yazdıracağız yani laptop şu falan hiçbir şey yok. Yani fax yok. Ne diyorum sana, fax yok. Peki nasıl yazdıracağız? Telefon. Önce bir rastlantı, koşa koşa ben gittim.
Hı. Hı.
Kaymakamın odasını hiç unutmuyorum. Çevirdim. O 03 var. 03 dediğin şu. Şehirler arası ben bilmem kimim, ben şuradayım. İstanbul, Ankara ya da neresiyse, Türkiye'nin neresiyse orayı arıyorsun. Ve ödemeli, acele, yıldırım falan diyerek böyle acıyor.
03 o.
03 o. Önce benimki bağlandı. Ben uçtum tabii havalara. Ecevit geldi. O konuyla ilgili açıklamalarını yapıyor. O söylüyor, ben söylüyorum. O söylüyor, ben söylüyorum falan. Son 30 yılda basındaki en büyük değişiklik teknolojik gelişim. Bana kalırsa Türkiye'nin genelinde de, Türkiye'nin sanayileşmesinde de diyelim, gelişmişliğinde diyelim istersen daha böyle kendimize bir paye biçerek gelişen bir toplum o gönlüyle konuşursak, o ferahlıkla konuşursak, en büyük değişim Türkiye'de sanayileşmede basın sektöründe oldu. İnanılmaz bir teknolojik atılım yaptı. Ama olağanüstü. Ama
Ama.
patronlar hep teknolojiye yatırım yaptılar.
İnsana daha az yatırım yaptılar.
Evet.
Neredeyse yapmadılar.
Zihniyet devrimi oldu mu? Yani mesela şunu söylemek istiyorum. 20 yıl önceki bir manşetle bugünkü manşet arasında bir fark var mı?
Çok fark var tabii. Zihniyet şimdi şu, bir kere eskiden, yani dediğim gibi 20 yıl önce basında çok ciddi bir kamplaşma vardı.
Ne değişti mesela? Ha, evet.
Bu ne kadar siyasi yelpazeye dağılmış parti varsa basın da o kadar o yelpaze içinde kendine bir yer bulmuştu ve kendini bir yere konumlandırmıştı.
Daha.
Şimdiki kamplaşma daha çok ve o aynı zamanda ideolojik bir kamplaşmaydı.
Tabii.
Şimdiki kamplaşma, bugünün Türkiye'sine bakarsak, alınmasın oradaki arkadaşlarım ama bir dinci basın var. Bir de bizler varız. Bir de daha demokrasiye inanan, daha liberal düşünen, yani onlar demokrasiye inanmıyor demek istemiyorum ama onlar kendi farklı bakıyorlar, kendi içlerine çok kapanık, dünyaya çok farklı ve çok kapalı bir gözle, içine kapanık bir biçimde bakıyorlar.
Farklı bakıyorlar.
Sadece kendi düşünceleriyle, kendi bakış açılarıyla, ideolojileriyle bakıyorlar. Bugün bizler dünyaya bakarken kendi ideolojimizle değerlendiriyoruz. Ama ona boynumuzu uzatmışız, birileri bizi götürüyor, bizi boynumuzdan çekip götürüyor değil.
Değil. Şunu söyleyebiliriz o zaman. Yani orada ideoloji gazetecilikten önde geliyor. Belki senin için önce gazetecilik sonra ideolojisi geliyor yani.
Evet, yani benim için her olay haberdir. Zaten haber için ben çıldırırım.
Soy el mar de todos tus puertos.